Hoş geldin Ece.
Hoş geldin.
Ece senin sesin neden bugün garip çıkıyor böyle?
Senin sesin sanki çok güzel.
Neyse Ece ya sen fazla konuşma da bugün konfeksiyoncuya gideceğiz. Sen de gelir misin?
Geleyim de ne yapacağız orada ki?
Süper o zaman şimdi konfeksiyoncuya gidelim o zaman biz önce.
Orada ne, orada ne yapacağız desene.
Oradan iksiri alacağım. Ondan sonra okuldakilere, polislere, herkese şaka yapacağız.
Dedi, sonra başımız derde girmesin. Önceki şakayı hatırlıyorsun, babam harçlıklarımızı kesmişti.
Yok yok ya kötü bir şey yok. Öyle. Sadece şaka yapacağız işte.
Tamam o zaman hemen koş gidelim. Herkese şaka yapacağız. Onun için bir şeylere ihtiyacımız var abi.
Merhaba abi merhaba.
Merhaba, merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Nereye ay abi biz bir şeyler alacağız şimdi.
Gençler, siz kaç yaşındasınız ki buradan bir şey almaya geldiniz?
Abi ben şey kırk beş yaşındayım abi.
Ben de otuz beş yaşına yeni giydim. İsmim de Ece. Çocuk bakıcısıyım.
Bana şey şöyle şaka aletlerinden verir misin?
Pek inanmadım ama neyse, vereyim bari.
Yok abi ya ben gerçekten küçük cüce kaldım abi, ben bir şey yemedim yemedim yemedim. Hep şöyle dondurma yedim. Ondan sonra hamburger yedim. Dubai çikolatası falan yedim. Ondan sonra biraz küçüldüm küçüldüm biraz daha küçüldüm böyle oldum işte.
Ben de abi ben de hep çikolata yedim. Her şeyden yedim.
Yoksa ben çok büyük biriyim abi. Benim böyle görünüme bakma. Bir sürü de param var.
Tamam tamam, istediğinden al, parasını unutma da.
Merak etme Ece. Bende bir sürü para var. Ben hepsini alayım.
E bana da verdi zaten. Saf mısın? Sadece sana mı verecekti?
Sana da mıydı?
Evet. Niye şaşırdın?
O zaman beraber alayım ya.
Yok ya, ben onunla kuaföre gideceğim. Alamam şimdi bunlardan.
Of tamam ya hepsini ben vereyim neyse.
Hepsinden al, hepsinden. Cimrilik yapma.
Biraz indirim olmaz mı abi?
İndirim indirim olmaz. Zaten yaşınız küçük.
Lütfen abi.
Abi lütfen yap ya. Abi lütfen. Abi. Sersem suratlı çocuğa yapmıyorsun da bana yap bari.
Of tamam ya, biraz indirelim bari.
Teşekkürler abi. Hepsinden alacağım şimdi. Hepsinden hepsinden. Hadi Ece önce okula gidelim Ece tamam mı? Sonra polis merkezine falan gideriz. Onlara da yaparız şaka.
Arkadaşlar şimdi ben de ona şaka yapacağım aslında. Ben de ayrıyetten aldım. Aslında kuaföre gitmeyecektim. <laughs> Ben de şimdi bomba ve diğerinden alacağım ve ona şaka yapacağım. Tam arkasını döndüğünde bombayı atacağım kafasına.
Ece gelmiyor musun ya? Orada ne konuşuyorsun sen daha?
Geliyorum abi ya. Ayakkabımın bağısı çözülmüş, onu bağlıyordum.
Ece benim yanıma gel, benim yanıma. Bende ışınlama şeyi var. Özel güç var, ışınlama gücü. Hop geldik. O kadar kolay. Hadi gel Ece, yukarı çıkmamız lazım. Sınıfın en başındayız şimdi. Öğretmen falan da var bak ya. Şurada öğretmen dolanıyor. Ece sen de çok yavaşsın ya.
Abi ne yapayım ya? Daha çıkmadan yemek yemiştim. Biraz ağırlık çöktü.
Kilo mu aldın sen, ne yaptın? Ne kadar yavaş koşuyorsun? Gel şunun üstüne tırman.
Ne kilosu ya? Alt tarafı doksan beş kilo filanım.
Küçükken sen daha da yavaştın, şimdi daha da yavaş olmuşsun.
İn oradan abi ya, ben oraya nasıl çıkayım?
Bak ben dört beş tanesini birden atlıyorum. Görüyor musun?
Ben tek tek çıkacağım ya.
Hepsini birden atlarım işte böyle ben.
Korkmaya başladım abi ya.
Aa, kapı açıldı, gel gel gel. Öğrenci içeride olmalı.
Ya bizi yakalarlarsa? Oo, kocaman okul, kocaman sınıflar var.
Bak biz de büyüyünce böyle okullara gideceğiz işte. Görüyor musun? Kocaman sınıflar var evet. Zaten bizi görmüyor ya. Baksana hepsi telefona bakıyor. Bazıları şey falan yapıyor. Oyun bak.
Gerçekten bunlar nasıl ders çalışıyor abi? Hiçbirinde kalem yok, kağıt yok.
Şimdi görüşürüz gününüzü.
Abi ne yapıyorsun? İlk ilacı mı kullanacaksın?
En etkili ilacımı kullanacağım şimdi arkadaşlar. Kafa büyütme ilacı. Şimdi Ece'de olacak. Herkes olacak. Şuradan kafa büyütmeyi seçelim. <laughs> Herkesin kafası kocaman oldu.
Abi bana ne oldu? Abi bana da mı yaptın ya?
Kusura bakma Ece ya. Yanlışlıkla oldu. Evet, herkesin kafası kocaman oldu Ece.
Ya abi ne yaptın, hemen geçir. Ben böyle çok çirkin oldum.
Ama ben nasıl geçeceğini bilmiyorum ki ya. Konfeksiyoncuya sormamız lazım oraya gidip.
O zaman hemen gidelim.
Şaka yaparım da sonra söylerim Ece ya. Şimdi oraya kadar yürütme bizi.
Ya gidelim abi ya. Sen şimdi görürsün gününü. Al sana bomba. Ece ne yaptın öyle? Oo, ne oldu lan? Herkes robot oldu.
Herkes benim üstüme geliyor bu.
Ece bu bomba ne? Bu bombayı sen mi attın oradan?
Hayır ben atmadım abi.
Ya Ece yalan söyleme ya, sen attın. Bak ya öğrenciler robotu dönüştürdün. Amacımız zarar vermek değildi. Sadece eğlenmekti.
Ya beni kurtar ya. Ben şurada tıkıldım. Robotlar beni yakaladı.
Sayıyı birbirine kattın Ece ya. Hemen kaçarım şuradan. Çabuk çabuk.
Abi sen beni kurtar şuradan. Çıkamıyorum.
Hem robot oldular hem kafaları kocaman oldu. Hepsi kaçıştı zaten. Ece sen neredesin? Ece.
Buradayım abi, robotun yanında.
Nerede sıkıştın? Dur kurtarmaya geleyim seni. Aferin Ece ya, bundan sonra böyle şeyler yapma bak.
Ben yapmadım zaten diyorum abi ya. Bana neden inanmıyorsun?
Bir de bana mı şaka yapacaktın Ece ya? Ben sanki bilerek yaptım Ece sana. Yanlışlıkla oldu yani, senin kafan kocaman olması benim suçum değil zaten. Hem sen önceden konfeksiyoncudan almışsın. Hani kuaföre gidecektin sen o parayla?
Önceden vardı abi ya benim bombam zaten. Şimdi almadım ki.
Önceden mi almıştın? Ha tamam. O zaman şimdi şey, nereye gidelim Ece? Şimdi polis merkezine gidelim mi aslında? Polisleri kandırırız ya da üst kattaki yerlere mi gitsek? Ece yalnız senin karakterin değil daha. Ne yapıyorsun Ece sen öyle? Yerlerde sürüne sürüne gidiyorsun.
Abi ben karakteri kontrol edemiyorum abi. Değişik şeyler oldu karaktere.
Vallahi öyle ya, karakterin delirtti ya. Oyuna gir çık yap.
Ben çıkıyorum abi, hemen geri çık yapacağım.
Şimdi herkese şu uyku ilacını içireyim.
Abi o bana da etki eder mi?
Yok yok, bu etki etmez muhtemelen ya sana. Aa ne oldu ya?
Abi sen uyudun abi. Abim bayıldı. Abim bayıldı.
Lan ya of ya. Sadece beni uyuttu bu. Diğeriymiş. Şimdi ben nasıl uyanacağım?
Abim bayıldı. Abim bayıldı. Yaşasın, yaşasın.
Uyudu karakter ya. Böyle kaydım. Ece bana yardım et. Of ya.
Allah'tan bana gelmedi abi ya. Gene ki sana çok yaklaşmadım.
Dur diğerlerini deneyeyim. Diğerini de deneyeyim. Aa tüm sınıf uyudu. Aa yok, sadece yakındakiler uyuyor. Sınıftakiler de uyudu. Bir onu deneyeyim bakalım. Aa karakterim daha çok delirdi ya. Dans etmeye başladı karakter. Şimdi ben ne yapacağım? Ece ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum abi ya. Bir şey yapacağım işte şurada. Şimdi bu haldeyken şu koca kafayı yaparım da görsün gününü. Benim kafamı büyütmek ne demekmiş görsün. Koca kafa yaptım abi hepinizi. <laughs> Koca kafalar sizi.
Ece ne yaptın ya Ece? Bir de milletin kafasını büyütüyorsun bu kadar şey varken.
Ece yalnız Ece. Ece sana ne oldu öyle?
Abi bana ne oldu ya?
Kafan kocaman oldu Ece.
Şu şeyin altında durdum diye mi böyle oldu? Kocaman oldu kafam.
Vallahi Ece sen artık yürüyemezsin muhtemelen böyle.
Şimdi ben nasıl düzeleceğim böyle? Yürüyemem de böyle bu halde. Abi sen, sen mi yoksa bir şey çıkardın gene? Nasıl böyle oldum ben birden?
Nasıl kurtaracağım ben neyi demeyeyim ya. Daha önce konfeksiyoncuya gitmemiz lazım, ona soracağız işte. İnşallah geri dönüşü vardır bunların. Keşke en başta onu sorsaydık. Neyse sen burada bekle, ben biraz şaka yapayım ya.
Oh dünya varmış arkadaşlar gerçekten.
Evet arkadaşlar biz tekrardan geldik. Şimdi biraz düzeldik arkadaşlar. İksirciden iksirci iksiri aldık ve tekrar eski halimize döndük. Daha bir sürü ilacımız var arkadaşlar. İksirimiz var. Hepsini deneyeceğiz sizlere şimdi.
Abi ben şey yapmayalım ya. Hep bana bir şey oluyor. Sana hiçbir şey olmuyor.
Şimdi herkes oyun oynayacak. Oo Ece sen de oynuyorsun. Hop hop. Herkes oyun oynuyor arkadaşlar şimdi.
Abi gene ne yaptın ya? Kendimi durduramıyorum. Abi durdur şunu.
Ece yalnız bu güzelmiş ha.
Bir de onu bana sor abi ya. Durdur şunu lütfen.
Durduramam Ece ya. Şey, en baştan başlamak istemiyorum.
Kusacağım şimdi.
Oyna işte biraz kurtlarını dök. Kurtlarını dök.
Durdur lütfen.
Neyse tamam ya, durdurdum. Ama hoca da burada oynuyor. Gel hocaya görünmeyek. Bayağı bir etkisi varmış bu iksirin, dışarıdaki çocuk bile oynuyor. Dur şimdi şunları deneyeyim de. Şu cam dom mu yapsam?
Abi gene bilmediğim bir şey yapıyorsun ya. İnşallah gene bana bir şey olmaz.
Cam dom yaptım. Bu ne işe yarıyor ki? Bir şey yaramıyor ya bu.
E, evet ilk defa bana bir şey olmadı.
Bir şey değişmedi ki. Bir şey bir şey olmadı ya. Bu etkisiz bir şeymiş. Buna da bin lira para vermiştik herhalde ya. Boşa para verdik.
Kerissin abi keris keris. Adam seni dolandırdı.
Rolling pratiği deneyeceğim şimdi. Oo, ben bunu biliyordum. Evet, bir kere daha kullanmıştık bunu. Dur şimdi ben buraya birini çekmem lazım. Dur. Öğrenciler oraya çıkacağım.
O niye abi? Bir şey çıktı sanki orada.
Ece'yi de oraya çekeceğim arkadaşlar şimdi. Ece beni duymaz. Ece sen de gel Ece. Gel gel.
Nereye geleyim?
Gel Ece gel. Boş ver.
Tamam geliyorum abi.
Oo, Ece de yakalandı.
Abi ne yaptın abi? Durdur bunu.
Durdurmam ki, durdurmam ki.
Yoksa kusacağım.
Ay Ece ile arkadaşlar zor barıştım arkadaşlar. Gerçekten bana çok kızmıştı. Barıştık değil mi Ece?
Barıştık barıştık abi. Sen görürsün gününü.
Tamam tamam, şimdi ben sana polis karakoluna nasıl giyiniyor onu söyleyeceğim.
Tamam abi. Nasıl yapacağız?
Sen benim gibi yürü bakalım şimdi.
Ya da örümcekle yapmayalım ya. Kurbağa yürüyüşüyle yapalım. Daha güzel olur.
Senin de zaten yüzün kurbağaya benziyor abi.
Bak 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 bak. Hadi gel Ece. Şimdi içeri gireceğiz. Patlamayı bırak da.
Oo abi şurada kadın polis var.
Bak burada bu zaten bu polis hiç bizi görmez Ece. Merak etme. Bu put gibi duruyor zaten.
Sen daha önce de geldin değil mi abi buraya?
Bak bak nasıl hızlıyım ben. Şimdi şuradan içeri gireceğiz. Bir içeri girme şeyini göstereyim sana bak.
Abi içeride bir tane daha polis var.
Bu polis de görmüyor zaten. Bak bak nasıl girdik. Polis polis bizi yakalayamaz ki. Polis polis. Polisi küçülttüm. Aa Ece de küçüldü.
Abi ben de küçüldüm, ne yaptın?
Ece sana ne oldu?
Abi yaptığın işi ya. Seni şimdi yakalayacağım. Ne oldu göstereceğim abi şimdi sana.
Ece.
Sen göreceksin.
Ay hemen kaçmalıyım herkesten arkadaşlar. Herkes çok sinirli. Ece bu sefer beni gebertecek. Hemen şuradan binelim. Lan Ece de arkama binmiş. Aa polis de beni kovalıyor. Polis motorunu çaldım. Arkamdan ateş ediyor polisler. Ece de küçücük arkama binmiş. Şimdi onu düşürmez miyim ben aşağıya?
Düşür de ben seni ne yapayım abi? Sen göreceksin abi. Sen gününü göreceksin.
Hoppa. Ece in bakalım oradan. Nasıl bindin sen oraya ya? Ne bakın. Küçücük. Ece ne yapıyorsun orada? Çok kızma Ece ya. Yanlışlıkla oldu. Ben sana dışarıda beklemedim mi? Takip etme ya. Tamam takip etme.
Bugün hesabını soracağım sana. Gel bakalım abi sen buraya. Gel bakalım.
Al bakalım sana. Uyu bakalım sen.
Ay.
<laughs> Fazla konuşma. Ece'yi uyuttuk arkadaşlar. Ece tekrar uyanmadan arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya like atın. Ve yorumlara istediğiniz video fikrini yazabilirsiniz. Ben de isminizi videoda göstereceğim. Yani videoya da çıkmış olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günlerde kalın. Hemen hemen Ece uyanmadan bir tane sığınak bulmam lazım.